Evet. Ponçiklere, bu mamanın burası yatılmış mı? Mama verelim. Evet. Bunlar bizim mahallenin kedileri. Şimdi şunların karnını doyuracağım. Sana burada verelim. Sana burada verelim. Sana da şurada verelim. Evet. Gel. Sen de şurada ye. Pis, pis, pis. Sen de gel. Gel. Biraz ürkek. Evet, gördüğünüz gibi ponçiklerin karnını doyuruyorum her zamanki gibi. Şuradaki ponçikler de. Buradan gittiğimde bu ponçikleri özleyeceğim. Gel. Gel sen de, sen ne tatlısın sen. Ponçik misin sen? Evet. Ne kadar güzel uyuyor. Yerim ben seni, çok güzel uyuyor. Bunlar da yiyorlar. Hayattaki en güzel erdem merhametli olmaktır. Merhamet bir insana yakışan en güzel erdemdir. İnsanı insan yapan merhamettir. Allah kalbimizdeki merhamet duygusunu almasın. Değil mi Ponçik?